Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün yeni bir video çekiyorum. İki tane istek videosu gelmişti en son paylaştığım videomun altına. Birincisi saç bakım videosu çeker misin diye. Diğeri de uygun fiyatlı ürünlerle bir makyaj çantası hazırlar mısın? Yeni başlayanlar için demiş. İki tane takipçim bu şekilde yorum yapmış. Ben de bu hafta bu videoları çekmeye karar verdim. Bu istek videolarını. Bugün de ilk olarak uygun fiyatlı ürünlerle bir makyaj çantası hazırladım sizler için. Ve hatta o ürünlerle makyajımı yaptım bu şekilde. Ve bu makyajı da videoya aldım. Onu Instagram'dan paylaşacağım. Ben aslında onu Reels olarak yapmayı düşünmüştüm arkadaşlar. Ama biraz süresi uzun oldu galiba. Bilmiyorum. Onu ya normal video olarak atmaya çalışacağım ya da Reels olarak atacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Kullanıcı adımı da açıklama kısmına bırakıyorum zaten. Bağlantı olarak da var YouTube hesabımda. Hakkında kısmında. Şimdi size şöyle hem göstereceğim makyajımı hem de tek tek bu ürünleri anlatacağım. Şimdi videoma geçiyorum. Evet, hazırlamış olduğum makyaj çantası burada arkadaşlar. Şöyle bir makyaj çantası hazırladım. Şimdi tek tek size göstereceğim. Ten makyajımda bu Beaulis'in fondötenini kullandım az bir miktarda. Uygun fiyatlı bir fondöten. Ten ürünü olarak bunu koymak istedim. Şu fırçayla uyguladım bunu. Fırçalarımı da göstereyim hatta. Bunları Trendyol'dan almıştım. Onlu set halinde aldım ben. Bu videoda bu 5 tanesini kullandım. Bunlar yeterli oldu. 5 tane de böyle var. Hatta bir videomda, alışveriş videomda göstermiştim size. Bayağı bir zaman oldu alalı. Ben aldığımda 30 TL'ydi. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama güzel, uygun fiyatlı ve işime yarayan fırçalar oldular. Sonrasında bunu uyguladıktan sonra bir tane pudrayla yüzümden geçtim. Bu Golden Rose'un pudrası. Bu da uygun fiyatlı bir pudraydı. 15 liraya falan almıştım diye hatırlıyorum. Onu da şöyle bir fırçayla uyguladım. Tüm yüzüme uyguladım fondöteni ve pudramı. Sonra şu Beaulis'in bir kontür paleti vardı. Bu paletle Hem kontür yaptım şu renkle, hem allık uyguladım. Bu renkle de göz kapağıma far olarak uyguladım. Bakın şöyle göstereyim. Gözüküyordur umarım. Bugün de hava o kadar kapalı ki yağmur yağıyor. Yani umarım güzel gözüküyordur makyajım. Videolarımı geciktirmek istemedim. Bir an önce çekmek istedim. Çünkü düzenli şekilde paylaşıyorum. Haftada en az bir video şeklinde. Bu ürün de gerçekten uygun fiyatlı bir ürün ve gördüğünüz gibi yani 3 tane farklı amaçla kullanılabiliyor. Çok uygun bir fiyata almıştım. Ben aldığımda 6 lira mı 9 lira mı neydi? Dediğim gibi bununla 3 tane işlemimi uyguladım. Sonra bu Emily'nin siyah göz kalemiyle gözlerimin diplerine şöyle yarıya kadar bir yarım eyeliner gibi çektim. Sonra onu dağıttırdım fırçayla. Şu şekilde. Sonrasında rimel uyguladım. Bu Beaulis'in rimelini uyguladım. Bu da çok uygun fiyatlı. 20 TL mi neydi ben aldığımda. Güzel bir maskara. Tavsiye ederim yeni başlayacak kişiler için uygun fiyatlı bir ürün. Dediğim gibi zaten buradaki ürünlerin hepsi uygun fiyatlı. Sonra dudaklarım için de Golden Rose'un şu dudak kalemini kullandım. Ruj kullanmak yerine, çünkü dudak kalemleri daha uygun fiyatlı oluyor. Golden Rose'un bu 512 numaralı dudak kalemini kullandım. Pembemsi bir renk. Sonra da en son üzerinden şu Maybelline'in Baby Lips Lip Balm'ından sürdüm. Bu da böyle yumuşak bir ürün. Pembemsi bir ürün. Gloss gibi bir yapısı var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. İsteğinizi de yerine getirmiş oldum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.